DEMİRKIRAN Arsa Ofisi, DEMİRKIRAN Prefabrik, DEMİRKIRAN Enerji, DEMİRKIRAN Grup. Yatırımda doğru tercih. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi. yirmi dört yılı aşkın bir süredir müşterilerine hizmet veren DEMİRKIRAN, Silivri bölgesi ve Trakya bölgesinde hizmet vermektedir. Hizmetlerini müşterinin tercihine bırakan DEMİRKIRAN, hem müşterisine daha iyi hizmet sunabilmek hem de kendi bünyesinde büyüyüp DEMİRKIRAN şirketlerini grup altında toplamak, İstanbul ve Trakya bölgesindeki şubeleriyle yatırımcısına daha iyi hizmet sunmaktır. Bundan böyle DEMİRKIRAN Grup olarak siz müşterilerine hizmet vermeye devam edecektir. DEMİRKIRAN Prefabrik iki bin on bir yılında kendi bünyesinde sanayileşip Türkiye'nin her bölgesine prefabrik kurarak müşteri memnuniyetini de göz önünde bulundurarak emin adımlarla ilerlemektedir. DEMİRKIRAN Enerji iki bin on üç yılında kurulup güneş enerjisi ve rüzgar gülüyle elektrik üretimi yaparak hem ülke ekonomisine katkı sağlar, aynı zamanda müşterisine ücretsiz elektrik sunar. DEMİRKIRAN Grup, siz müşterilerine daha iyi hizmet vermek için yoğun bir şekilde çalışmaktadır. Arsacılıkta prim yapan arazi, tarla, arsa, çiftlik gibi yerleri müşteriye sunar. DEMİRKIRAN Grup olarak sizlere kaliteli hizmet sunmaktan onur duyarız.